Merhaba dostlarım, iyi akşamlar. King Kong YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlerle bir organizasyon düzenlemek istedik almış olduğumuz kararla birlikte. Bundan böyle akşam saatlerinde, hemen hemen bu saatlerde sizler için sizin istemiş olduğunuz coinlerin teknik analizlerini YouTube kanalımızda paylaşma kararı aldık. İsterseniz zaman kaybetmeden hemen ilk organizasyonumuzun analizlerine hız kesmeden başlamak istiyorum. Evet, hep birlikte analizlere başlayabiliriz. Evet dostlar, birinci coin'imiz MIT USDT. Çok güzel bir marj elde edildi buradan. Dostlar, bu tarz coin'leri yukarıdan almayın. Yukarıdan alırsanız çok canınız yanar. Eğer dipte almadıysanız, yani dipte dediğim noktalar şöyle söyleyeyim ben size, STR'e bakarak konuşmak istiyorum. Bakın indikatördür bu STR. Bakın dostlar, burada STR al sinyalini oluşturuyor. Al sinyalini oluştur. 19 Kasım günü al sinyalini oluşturduğu nokta 0.05 sent civarı ve al sinyalini oluşturduktan sonra görmüş olduğu rakam dostlar yaklaşık olarak 18 sent ve al sinyalinden sonra elde ettiği kar marjı, bakın görüyorsunuz %305 civarında bir kar marjı elde etmiş. Eğer siz bunu yukarıdan tepeden alırsanız çok fazla beklemek zorunda kalırsınız. Şu anda EMA şöyle bakalım. Evet dostlar, EMA 21, yani 21 günlük ortalamadan şu anda destek almış durumda. Ama bu tarz coinlerden dipten almadıysanız, yani tepeden almayın, kesinlikle almayın. Ayrıca bu seviyelerde alıyorsunuz. 20 Eylül'de mesela 6 centten alıyorsunuz, düşüyor, beklemiyorsunuz yatay piyasada. Gittikten sonra arkasından koşmaya başlıyorsunuz. O yüzden çok fazla canınız yanmasın. Bu tarz coinleri pump yapmışken almayın. Eğer almışsanız da şöyle bir alçalan takoz formasyonu mevcut. Alçalan takoz formasyonuna bakacak olursak dostlar, böyle destek güzel, böyle sıkışma bayağı net bir şekilde bir sıkışma var. 0.9 cent, 0.09 cent yukarısı, eğer bu alçalan takoz formasyonu yukarı yönlü kırılırsa tekrar şu seviyelere gelebilir dostlarım. Ondan sonra dirençlerini söyleyeyim sizlere. 10 cent, 11.88 cent. Bunlar bunun dirençleridir. 13 cent gibi rakamlara gidebilir. 9 cent seviyesi kırılırsa 10 cent, 11 cent ve 13 cent seviyelerine gidebilir. <clears throat> En yüksek gidebileceği yerdeki şu an almış olsanız kar marjı bakacak olursak %62'lik bir kar marjı elde edilir. Dediğim gibi tepeden, dipten almadıysanız tepeden almayınız. Evet, hemen Mana'ya bakalım dostlar. <clears throat> Metaverse projelerine ilgimin çok olduğunu biliyorsunuz. Metaverse projelerine biraz ilgiliyim. O yüzden Metaverse odaklı projelere yatırım yaptığımı söyleyebilirim. Mana için bir destek noktası belirleyecek olursak, bakın dostlar çok güzel bir destek noktasında şu anda. Burada ayı tuzağı oluşturuyor. Bakın bu bir ayı tuzağıdır. Bu bir ayı tuzağıdır dostlar. Şu anda destek noktasında Mana hareket ediyor. Şöyle göstermek istiyorum okla birlikte sizlere. Bakın temas çok güzel. Temas çok güzel. Bu bir ayı tuzağı. Buradaki nokta ayı tuzağı dostlar. Ayı tuzağı yapıyor ve yukarı yönlü hareket ediyor. Destek noktası. Şu anda destek noktası. Mana da destek noktasında ve çok güzel yerde. Metaverse odaklı projelere haber geldikçe bu projeleri tutmak imkansız hale gelecek. Bakın dostlar. Şöyle göstereyim ben size. Aşağı yönlü kırılmadığı sürece, destek noktası kırılmadığı sürece Mana 4.63 seviyesi kırıldığı andan itibaren kimse tutamaz. Mana'yı kimse tutamaz. Destek noktası kırılmadığı sürece. 4.29 seviyesi destek noktası. De en büyük, en güzel desteği de şöyle göstereyim ben size. En güzel destek de burada dostlar. 3.92 seviyesi sağlam bir destek konumunda şu an için. Evet dostlar, hemen EOS'a bakalım majör coinlerden. EOS da çok yıprattı, yatırımcısını çok yıprattı. Bir ATH'si var. O seviyelere henüz gelemedi. Bakın burada bir ATH'si var. 14 dolar seviyelerine kadar geldi. 3 dolar seviyelerinden. Şu an yatırımcısına kan kusturuyor diyebilirim tabiri caizse. EOS için de geçmesi gereken seviye çok net belli aslında. Çok açık. EOS resmen Trend dibinde boğuşuyor. Bakın görüyorsunuz, trend kanalının içerisine kendisini atamıyor. Çünkü hacim yok. Hacimi çok fazla yok. Bakın görüyorsunuz, hacim düşük. Hacim düşük olduğu için kendisini yukarı yönlü atamıyor. O yüzden biraz EOS'ta dikkatli olmak lazım. Bitcoin düzeltmesini yaptıktan sonra EOS'taki hedeflerim Bitcoin herhangi bir sıkıntı olmazsa Fibonacci kanallarına göre 4.36, 0.5 4.74 bu güçlü bir direnç. Eğer bu seviye kırılırsa 5.11 seviyesine kadar EOS gidebilir. 5.11 seviyesi de güçlü bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. 5.11 seviyesini kırar, destek haline getirirse de sıralı hedefleri 5.65 dolar, 6.33 dolar seviyelerine gidebilir. Ancak Bitcoin'de herhangi bir bozulma olmaması gerekiyor dostlar. EPS'ye bakalım. EPS bir <laughs> kanser coin. EPS aslında çok fazla konuşmak da istemiyorum çünkü ne zaman girsem EPS düşmüştür. EPS dipte herhangi bir ATH'si olmayan, yatırımcısına kan kusturan, maalesef yatırımcısına kan kusturan bir coin. Görüyorsunuz arkadaşlar, trend dibinde zaten. İlla ki bir hareket yapacak ama ne zaman? Bir hareketini yapacağını düşünüyorum ama ne zaman yapacak onu kimse bilemez, kestiremez. Şuradan da çekecek olursa EPS ile Shiba'nın hareket, şöyle düşünün. EPS'nin grafiği ile Shiba'nın grafiği çok hemen hemen birbirine eşit. Normal şartlar altında diyorsunuz ki 22 dolara kadar gitmesi lazım. Buradan 22 dolara kadar giderse zaten inanılmaz paralar kazanılır. O yüzden EPS'de biraz yatay seyir devam edecek gibi gözüküyor. Bu çok sıkıştı. Bitcoin tarafında o her zaman herkesin söylediği mega boğa gelirse, 0.47 cent seviyelere geçilirse EPS için konuşacağımız seviyeler direnç noktaları 59 cent, 67 cent ve devamında 94 cent seviyelerine kadar gidebilir dostlar. Reef'e bakalım. Reef için daha önce de analizimi yapmıştım. Burada bir yükselen kanal mevcut. Destek noktasından alıp direnç noktasından satıyorlar. Bakın dostlar, burada destek noktaları çok net bir şekilde gözüküyor. RSI'yi açalım. Her grafiğimizde bulunsun. RSI alım bölgesine yaklaşmak üzere. Dostlar bakın, RSI 71 seviyesinin üzerine çıkarsa bu aşırı şişmiş demektir. 30 seviyesinin altına inerse de alım bölgesindedir. Destek noktasındadır. Bakın burada zaten destek noktasına yakın bir yerde Reef'in, şöyle söyleyeyim, destek noktası Reef'in 0.02 cent 0.2307 civarı Reef'in destek noktası ve burada ikili dip oluşturma olasılığı var. Bir MACD'den bakalım. Bakın şurada buralara gelirse Reef dostlar, bakın şöyle buralara gelirse mum buraya gelir, yukarı yönlü kırılım yaparsa bakın dostlar burada ikili dip oluşmuş olacak. 4 saatlik grafikte daha net bir şekilde bunu anlatacağım, anlarsınız. Bu noktaya gelince MACD'yi yukarı yönlü kıracaktır. Normal şartlar altında ikili dipin oluşması için dostlar bakın buradan MACD'nin aşağı yönlü kırması gerekiyor. Reef'te de herhangi bir yani tamamen Bitcoin'in hareketine bağlı dostlar. Bitcoin'in hareketine odaklanmış durumda. Sand'e bakalım. Sen daha önce yine baktığım coinler, takip ettiğim coinler arasında Metaverse odaklı olduğu için bugün Adidas'la ilgili bir haberi vardı Sand'in. Bakın burada Adidas'la ilgili haberinden sonra düşen trendi kırdı ancak sert bir satış yedi, geri geldi Bitcoin'den dolayı. 6.08 seviyesi, pardon 6.14 dolar seviyesi kırılmadığı sürece Sand'de bir sıkıntı yok. Stoplarınızı belirlersiniz. Destek noktası ise 5.56 dolar seviyesi. SNX'e bakalım dostlar. SNX'te bir alçalan takoz formasyonu mevcut. Alçalan takoz formasyonuna bakacak olursak burada bir dikdörtgen formasyonu da yapmışım. Daha önce analizini yapmışım. Böyle dostlar bakın alçalan takoz formasyonunun destek noktasında, evet bakın alçalan takoz formasyonu şu anda destek noktasında. Bu seviyelerden RSI'nin yukarı yönlü kafasını kaldırdığında STX, SNX'te güzel bir ivme yakalayacağını düşünüyorum. Ama bunların hepsi tamamen Bitcoin paritesinin düzelmesiyle alakalı. En sonunda Bitcoin analizini yapacağım sizlere. Doge bugün Elon Musk'ın atmış olduğu bir tweetle birlikte güzel bir ivme yakaladı ama her zamanki gibi güçlü kalamayarak sert bir satış yedi. Şu an sert satış yediği için yukarıdan Elon Musk tweet atmadan önce Doge'u alın. Dostlar bakın Elon Musk tweet atacak, ben Doge alayım demeyin. Yani tweet attı ben Doge alayım demeyin. Elon Musk tweet atmadan önce Doge alın. Bakın burada da bir düşen trend formasyonu, düşen trend var ve düşen trendin üzerinde devam ediyor. Normal şartlar altında çok güzel noktada aslında. Düşen trendi çok sağlam tutuyor. Düşen trend mumları sağlam tutuyor. Herhangi bir yani Elon Musk kaldırmak isterse yukarı yönlü bir atak yapacağını düşünüyorum, değerlendiriyorum. Çünkü çok fazla yatay seyretti. Bakın burada çok inanılmaz derecede bir yatay seyri var. Pozisyonunuzu koruyun.
18 sent altına sarkarsa stop olun. Fırsatlar kaçmaz. Fırsatlar yakalanır. Gala'ya bakalım. Gala da bu tarz işte bakın bu tarz coinler, pump yapan coinlerden biraz uzak durmak lazım. 8 cent seviyesinden 84 seviyesine kadar gitmiş. Gala ile ilgili çok bir yorum yapmak istemiyorum. Yani çok fazla zaten primlenmiş. SXP, SXP, <laughs> ah SXP ah. 100 dolar olacak diye insanlara 5 dolardan aldıran bir sürü fenomen dolu maalesef. Şöyle SXP'de dostlar geçmesi gereken seviye SXP 2.78 seviyesini geçecek ve o seviyelerde kalması gerekiyor. O seviyelerde yaşaması gerekiyor. Yaşamazsa bu seviyelerde SXP ancak yatay seyrine devam eder. Şu anda da destek noktasında. Destek noktasında almayanlar, bakın dostlar bunu her zaman söylüyorum. Destek noktasında mal almayanlar direnç noktasında mal alıyorlar ve direnç noktasından satış yiyince tekrar destek noktasına geldiğinde düşüyor, öldük, bittik diye malı satıyorlar. Ya bunları yapmayın dostlar. Bunlar size zarar verir. Hemen bir Bitcoin analizine bakalım. Bitcoin'in durumuna bakalım. Daha sonra videomuzu bitirelim. Bitcoin'de ben biraz önce de paylaştığım videoda da anlattığım üzere şuradaki hareket ile buradaki hareketin bir benzerlik olduğunu düşünüyorum. Benzerliğin olduğunu değerlendiriyorum. Bitcoin'de haftalık kapanışta 58.500 dolar üzerinde yaparsak herhangi bir sıkıntı olmayacağını değerlendiriyorum. Varyant muhabbetleri ortadan kalkarsa. Bakın 4 saatlik grafikte zaten RSI kafasını kaldırmış durumda. Her zaman öncü grafikler daha önce sinyal verirler. Bakın öncüye bakalım 4 saatlik grafikte. Şu an bakın öncü aşırı alım bölgesine yaklaşmış durumda. Buradan kafasını kaldırdıktan sonra Bitcoin'de güzel bir ivme kazanacağımızı düşünüyorum. Eğer herhangi bir sıkıntı olmazsa umarım böyle devam ederiz. Yatay piyasa herkesi çok sıktı, herkesi çok bunalttı, farkındayım. Ama bugünlerde geçecektir diye düşünüyorum. Bitcoin'in en önemli destek noktası 55.500 dolar, 55.700 dolar seviyeleri olarak gözüme çarpmakta. Evet dostlarım, analizlerimiz bu kadar. YouTube'da canlı yayınlara başlayacağız, eğitimlere başlayacağız. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve o değerli yorumlarınızı, verdiğimiz emeğin karşılığını lütfen bizimle paylaşmayı unutmayınız. Ayrıca Telegram ve Twitter kanallarımızdan da bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi geceler.